Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Bedirhan Uslu. Dolunay asıl ilk markam. Girişimci, KOSGEB girişimci kadınlardanım. 3,5 yıldır bu işin içindeyim. Asıl 9 Eylül Maliye Bölümü muhasebeciyim. Ama hasbelkader babam aşçı olunca tencere kepçe elime yapışmış bir şekilde benim onu öğrendim. Sonra tabii yurt dışına Fransa ihracatımız başladı bizim. Bu ihracat esnasında oğlum da anne dedi bir marka daha yapalım. Oğlumun fikriyle yola çıktık. Luna Piena adı altında bir marka yarattık. Şimdi bununla yurt dışına işlerimizi bununla yürütüyoruz. Bu şekilde.
Peki ürünlerimiz hakkında bilgi istersek?
Şimdi bizim ürünlerimiz, özellikle altını basarak söylüyorum. Glikoz, pektin, katkı maddesi yok. %90 meyve oranına sahiptir. Bizim ürünlerimiz A sınıfı kaliteye sahiptir. Kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz. Müşteriler soruyor hani biraz ucuz olabilir mi? Parayı kastığınız an kalitede düşüş oluyor. Bizim için değil, biz satmıyoruz zaten. Kaliteden ödün vermiyoruz. Bizim ürünümüzün etiketi de, nasıl derler, ürünün lezzeti de, harisi de her şeyle belli ve direkt üreticiden alıyoruz biz. Müstahsil makbuzuyla tarladan traktörle fabrikamıza döküyorlar. Hem onlara dokunuyoruz hem biz devam ettiriyoruz işimizi. Çok şükür bin şükür bu şekilde yürüyor.
Ne güzel. Peki fuarımıza ilk defa mı katılıyorsunuz?
İlk defa katılıyorum.
Peki fuarımızla ilgili neler söylersiniz ve seneye de katılım sağlayacak mısınız?
Tabii sağlayacağız. Hatta oğlumun daha değişik bir projesi var eğer olursa. Anne dedi daha büyük, daha farklı bir şekilde de yapabiliriz dedi. Yani katılacağız. İlk fuarımız. Çok da memnun kaldık. Çok da iyi yol alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü ürün kalitesini çok beğendi gelen misafirlerimiz. Lezzeti çok beğendi. Katkı yok. Hiçbir şey yok. Daha ne olsun?
Peki kadın üreticilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Korkmasınlar. Korkmayacaklar ya. Risk almadan başarı yok. Yani esnaflıkta %50 kayıptır, %50 kazançtır, kardeştir. Bunu bilecekler. Benim hani KOSGEB'e girdim. Bunun haricinde de Halk Bankası Üreten Kadınlar Yüzüyüm ben. Evet, yani müthiş girişimciyim. Birçok kadınla çalışıyorum. Selman Üretim Müdürü zaten. Bütün reçetelerim ondadır. Çok güvenirim kendisine. Kadınlarla çalışıyorum. Kadınlara dokunuyoruz. Benim firmamda sırf kadın var. Çok şükür, bin şükür. Teşekkür ederim.